Yeah, of course we are happy about the victory today, but nothing is finished. We still have one more game to finish to qualify for the next round. But first of all, we are happy to get the victory today. Also, come out to show after the very difficult period and the tragic thing that happened here in this country, and we are really feeling with the people in that area, but we are happy to win today.
Öncelikle kazandığımız için gerçekten çok mutluyuz. Ama henüz herhangi bir şey bitmedi. İkinci bir maçımız var. Bir sonraki aşamaya geçebilmemiz için kazanmamız gereken bir maçımız daha var, oynamamız gereken bir maçımız daha. Ama her şeyden önce çok mutluyuz. Çünkü şunu gösterdik ki çok zor bir dönemden geçiyoruz. Yaşanan bu trajik olaydan sonra ülkedeki insanlarla beraberiz. Bunun için kazanarak bu dönemi geçirdiğimiz için çok mutluyum.
I always think we had a great atmosphere in the stadium. The fans here really support us very good and really push us to play our limit. Of course, I'm happy with the goal, but I'm even more happy that we got the win today. But like I said, nothing is finished yet. We still have one more game to go.
Her zaman söylediğim gibi buradaki taraftarlar çok harikalar. Bizi her zaman destekliyorlar ve bizim limitimizi yukarıya çekiyorlar bizi bu konuda destekleyerek. Golden dolayı mutluyum ama daha çok mutlu olduğum bir şey varsa o da galibiyeti almamız. Ama az evvel de söylediğim üzere henüz herhangi bir şey bitmedi. Bir maçımız daha var oynamamız gereken.
Of course, after the things that happened, we also feel the tragic in our hearts, and also we know a lot of people is very close to this event that happened. The coach tried to speak to us and help us in the way to be ready for the game, and also told us that now we are not only playing for Trabzon, but we are playing for the whole nation to show ourselves and help the nation in these difficult times.
Elbette yaşanan bu trajik olaylardan sonra bunu kazanabildiğimiz için gerçekten çok mutluyum bütün bu insanlar adına. Hocamıza gelecek olursak bizimle konuştu ve bize bu konuda yardımcı oldu hazır olabilmemiz için. Sadece Trabzon veya Trabzonspor için değil, bütün ulus için oynadığımızı söyledi. Ben de bu zor zamanlarda bunu gösterebildiğimiz için, bu ulusa yardımcı olabildiğimiz için çok, çok mutluyum.
Yeah, I don't like to speak about myself. I let you other guys do it, but I always try to give my best and my heart for the team and for the club. And every time I step on the pitch, I try to do my best to help the team and the club.
Açıkçası kendi hakkımdan bahsetmeyi, kendimle ilgili konuşmayı çok sevmem. Bunu başkalarının sizin yapmanızı istiyorum. Size bırakıyorum bu işi. Ben sahadayken elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Sahaya çıktığımda takıma ve kulübüme elimden gelen en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim yaptığım bu.
Teşekkürler.